Sevgili kardeşlerim, güzel insanlar, iyi insanlar, hepinize sevgiler, saygılar, selamlar olsun efendim. Bakın bu dünyada her şey gelip geçici. Her şeyin ve herkesin bir son kullanma tarihi var. Bu dünyadaki bana sorarsanız en acı gerçek budur. Bunun dışındakiler gerçek olmayabilir sevgili kardeşlerim. Kardeşlerim, makam sahibi olsanız da, kariyer sahibi olsanız da, bir statünüz olsa da, paranız olsa da, güzel, yakışıklı ve her türlü imkana sahip biri olsanız da bu dünyadan göçeceksiniz. Bu acı gerçekle yüzleşelim. Lütfen ama lütfen bu gerçeği hiçbir zaman hayatımızdan çıkarmayalım. Fakat bu dünyada ölümsüz olmak istiyorsak yapmamız gereken iyilikleri yaymak, güzellikleri paylaşmak, bu dünyaya değer katabilecek ne varsa onlarla meşgul olmak sevgili kardeşlerim. Kalp kırmak bize göre değil, insanları mutsuz etmek bize göre değil. Biz daima iyilikleri ve güzellikleri paylaşacağız.